Merhaba.
Merhaba bacım.
Ev ve kira fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz acaba?
Çok pahalı kızım yani. Duramıyoruz yani. Ben şu an dört milyar, beş milyar, altmış beş metrekare. Yani perişanız yani. Durumumuz çok kötü. Yani, yani ne yapacağız bilmiyorum. Hani ben şimdi eski kiracıyım, bana çık diyor şimdi ev sahibi. E şimdi TOKİ'de oturuyorum ben, dört buçuk milyar, beş milyar, altmış beş metrekare bu. Allah'tan reva mı ya? Ne yaparız bilmiyorum. Aldım ben bir engelli maaşım var. Onunla zor idare ediyorum yani. Bilmiyorum. Allah sonumuzu hayretsin kızım.
Peki hükümet nasıl bir çözüm getire- getirebilir sizce bu soruna?
Vallahi bizim artık hükümetten beklentimiz yok. Yani ne desek de hiç duymamazlığa geliyorlar. Yani de, ne istediler onu yapıyorlar. Yapacak bir şeyimiz yok ki. Allah sonumuzu hayretsin.
Son zamanlardaki kira fiyatları hakkında ne, ne düşünüyorsunuz?
E, çok pahalı kızım. Bu kiralardan çoluk çocuk çok zahmet çekecek. Kiralar çok, sekiz on diyorlar. Başka yerlerde daha çok.
Bu kiralarla sizce insanlar geçimini sağlayabilecek mi peki?
Sağlayamaz kızım, nerede? Zor. Ek iş yapmaları lazım.
Peki hükümet ne yapabilir bunun için?
Biraz azıcık çok idare etmesi lazım bunlar azıcık. Durun demesi lazım ama demiyorlar.
Ev fiyatları ve kira fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz acaba?
Artık hiçbir şey düşünemiyorum. Her şey almış başını gidiyor. Kiracılar da haklı, ev sahipleri kendilerine göre haklı. O kadar deprem oldu ama kimse hiçbir şey anlamadı, biliyor musun? Bir anlık var, bir anlık yok. Ya biraz da kiracıları düşünseler. Hepimiz kiracıyız burada yani. Gideceğiz değil mi hepimiz? Ama hepsi geçecek. Ona inanıyorum. Bir gün her şey bitecek. Onu biliyorum.
Peki sizce hükümet nasıl bir çözüm getirebilir kira fiyatlarına?
Herkes elini vicdanı, hükümetin bir şeyi yok ki bunda. Ben hırsızsam hükümet bana ne yapabilir? Ancak atıyor, iki gün sonra çıkarıyor.
E, vatandaşlar diyor ki asgari ücret çok düşük, emekli maaşı çok düşük, geçinemiyoruz ve kiralarımızı ödeyemiyoruz. Hükümetten zam bekliyoruz diyorlar.
Zaten aldığını kiraya veriyorsun ki. Aldığını ki ben de askeri şey emekliyim. Aldığını kira veriyorsun. Duvarları da kemiremediğine göre açtırıyorsun ama ev sahiplerinin umurunda değil. Zengin zengin, fakir fakir. Benim derdim bilen yok. Ben biliyorum sadece.
Ev fiyatları ve kira fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz acaba?
Ee, çok pahalı. Ee, hiç adil değil yani. Benim ev sahibim, Allah razı olsun, TOKİ'de oturuyorum. Çok merhametli bir insan. Hani ben iki sene önceki kiradan duruyorum. Şu anki kirayla bana kiralamış olsa benim yaşayacak bir yerim yok. Tek başıma çocuk büyütüyorum. Yardımlarla bir işim de yok.
Peki kira fiyatları için hükümet nasıl bir çözüm getirebilir sizce?
E, çalışmayan insanları da düşünsünler. Biz yalnız yaşayan, e, çocuklarını yalnız e, büyüten e, e, kadınları da düşünsünler. Ben şu anki halimle o dört bin beş bin kirayı veremem. Benim ev sahibim merhametli olmasa ben şu an dışarıdayım.
Ev sahibinin insafına kaldık diyorsunuz.
Ev sahibinin insafına kaldık. Allah razı olsun. Hani Allah ayağına taş değdirmesin. Eşi vefat etti. E, Rabbim ona cennetinden köşk nasip etsin.
Kira fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz?
Vallahi yarın bu hayatta bu devre göre çok pahalı. Çok geçimsizliğimiz, evlatlarımız hep kira sorunları yaşıyoruz. Ee, yalnızlığa, çocuk çocuk sahibi, üç çocuk sahibi, beş çocuk sahibi geçinemiyoruz, huzursuzuz. Hiç memnun değiliz yani kiralardan. Vatandaş zor durumda kaldı. Ee, ne yapacağız böyle gidişatım nereye kadar gidecek bilmiyorum böyle. Bu devir nasıl devir ben şaştım. altmış yedi yaşımdayım. Hiç ben böyle hayat görmedim. Sıkıntı sıkıntı nereye kadar bu yavrum? Bu devletimiz, bu milletimiz bizim şu an vatandaşımız zebil, perişan, yokluk içinde kaktırdık gidiyoruz bakalım şöyle. Daha ne yapabiliriz yavrum ya? Çok zor geçim bu devirde.
Peki hükümet nasıl bir çözüm getirebilir sence buna?
Yallah nasıl çözüm, çözüm gelecek? Bir düşüş yapacak fiyatlarda. Normal hayatımıza dönmemiz lazım. Ee, şeylere kadar, yetmiş beşlere kadar, altmış beşlere kadar o zamanı sürmemiz daha güzel olurdu. O günlerimiz daha çok güzeldi. Şimdi her çocuk, üç çocuk, iki çocuk sıkıntı çekiyor. Ev olmayanlar çok zorluk çekiyor. Mesela çıkıyor başkalarından kira tutamıyorlar. Giremiyorlar. Çok sıkıntı, çok darda, millet çok üzgün ya. Çok.
Siz emekli misiniz teyzeciğim?
E, kocamdan emekliyim. beş milyar para alıyorum. Allah bereket etsin ama zor geçiniyorum. Ben de işte kendi başıma kendim idare etsin diye uğraşıyorum. Yani ayda bir kilo, yarım kilo evime kıyma hiç daha girmemiştir. Hiç alamıyorum. Fiyatlı. Sucuk bağlı, et hepsi bağlı. Nereye giriyorsun? Markete giriyorsun. Saat elinde para iki hafta girdim bitiyor. Bir ay idare edemem beş milyar nesi var? beş kilo yağ alayım bilmem kaç lira. Karnımızı doyuram diyoruz yüz on lira. Bir yetmek arası. Aa, giremiyorsun, karnın baş giremiyorsun. Daha ne yapabilir? Bu hayat memnun değiliz ki. Hiçbir vatandaş memnun değil. Vatandaş çok zorunda. Allah'ım inşallah e, daha iyilere layık oluruz. Daha iyi yerlere gideriz. Böyle yani. Hele eleşber çöktü. Vatandaş, esnaf insan daha çok çöktü. E birileri bir yerlerde oturuyor ama biz de bir şeyler alamıyoruz. Bir yerlerde oturamıyoruz. Bir yerlere gelemiyoruz. Gezmelere gidemiyoruz mesela. Piknik gibi yerlere gidemiyoruz. Alıp da bir deniz kıyılarına yahut bir seyahate çıkamıyoruz. Özeniyoruz ama çıkamıyoruz. Zorluk çekiyoruz. Ama ne yaparsın, başımıza gelmiş. İnşallah düzgün olur, düzelir.